Herkese merhaba. Bu videoda yine farklı tasarımda bir Stirling motoru üretip çalıştırmayı denedim. Fark ettiğiniz üzere iki tane güç pistonu bulunuyor. Bu iki güç pistonuna hareket verebilmek için farklılık olarak bu proje özelinde burada gözüken crank mili normalde beta tipi bir crank mili. Beta tipinde iki tane büküm bu şekilde bulunuyor. Bir tane büküm de aşağıya bakıyor. Diğer ikisi doksan derece açıyla yatay şekilde konumlanmış oluyor. Ben bu iki bükümden faydalanarak bu şekilde iki tane kol ekleyip terazi koluyla hareketi buraya güç pistonlarına aktarmış oldum. Böylece beta tipi crank mili ile farklı tasarımda bir Stirling motor üretmiş oldum. Burada tabi tasarım olarak şurada şöyle bir parça kullanıyorum. Bu yapıştırma işlemi yaparken biraz yan olduğu için şu yalpalama yapıyordu. Bu tam düz şekilde olsun diye buraya yerleştirdim. Burada da yer değiştirme pistonunun kolu yukarı aşağı hareket ederken e, buradaki hortuma değmemesi için burada iple bu tarafa çekerek sabitledim. E, motor biraz e, karışık gözükse de burada hortumlar, e, güç pistonlarının hortumları buradan üst kısımdan yer değiştirme pistonunun bulunduğu ana pistona bağlanıyor. Hareket verildiğinde bu şekilde mekanizma çalışmış oluyor ve iki güç pistonu da senkronize şekilde çalışıyor. Stirling motorlarının genel anlamda çalışma sisteminden de bahsetmem gerekirse sistem şöyle: dışarıdan sıcaklık verildiğinde gövde içerisinde bulunan yer değiştirme pistonu ve sıcak hava volan yardımıyla hareket verildiğinde genleşip sıcak hava ile birlikte yer değiştirme pistonu yukarı doğru hareketleniyor. Hava bu hortumlardan geçerek hareketin devamında güç pistonlarına vakumlanmış oluyor. Hareketin bir sonraki aşamasında bu bölgede Hareketin aşağıya doğru olmasıyla bu bölgede, hortumların olduğu bölgede ve şu haznede ben genelde soğutma sıvısı olarak su kullanıyorum. Buraya gelen hava tekrardan büzüşüp volanın yardımıyla ve e, yukarıda bulunan yer değiştirme pistonuyla birlikte büzüşüp tekrardan aşağıya doğru, ilk konumuna doğru hareketleniyor. Bu sıcaklık ve soğukluk farkı, sıcak soğuk farkı korunduğu sürece e, bu ısı şarj ve deşarjıyla ve volanın bu döngüye sürekli hareketlilik sağlamasıyla motor sürekli çalışır durumda oluyor. Tabii bu sıcaklık farkı kapandıkça, yani mesela örnek olarak benim yaptığım benim yaptığım tarzda el yapımı projelerde bu haznenin herhangi bir radyatörü veya geri dönüşüm hani e, su soğutma sistemi olmadığı için e, bu motorlar en fazla üç veya beş dakika e, çalışır durumda oluyor. Çünkü alttan sürekli sıcaklık yukarı doğru geldikçe e, burada bulunan su da belli bir süre sonra e, ısınmaya başlıyor ve sıcaklık farkı azaldığı için motor yavaşlıyor ve duruyor. E, tabi orijinallerinde e, burada bulunan su veya sıvı bir radyatör vasıtasıyla veya bir e, soğutma sistemi vasıtasıyla e, soğutularak sürekli sıcak soğuk farkı e, korunuyor ve böylece motor daha uzun süre e, çalışır durumda oluyor. E, bundan da bahsettikten sonra şimdi e, motorun değişik açılardan çektiğim çalışma e, videolarını içeren kısma geçelim.
Kanalımda Alfa, Beta, Gamma ve Walking Beam Stirling motor modelleri yanında Stirling motora Ross yoke mekanizmasının uygulandığı bir video içeriğine de ulaşabilirsiniz. Bunun yanında Stirling motor ile elektrik üretimi ve Stirling motora su pompalatma gibi e, genelde ödev ve projeler için araştırılan e, video içerikleri de mevcut. Ve bütün bunların yanında bu şekilde tamamen özgün, farklı tasarımlara sahip Stirling motor modellerini modellerine örnek birçok içeriğe de kanalımda ulaşabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.